Kıymetli basın mensupları, daha önce belli aralıklarla sizlerle bir araya gelerek ilimizin genel e, emniyet ve asayiş durumunu, verilerimizi sizlerin vasıtasıyla değerli hemşehrilerimizle paylaşıyor idik. Bugün de sizlerin huzurundayız. E, dokuz aylık bir süreci e, rakamlarla e, sizlerle beraber hep beraber değerlendireceğiz. iki bin yirmi üç yılındaki ilk dokuz aylık rakamlarımızla iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz aylık rakamlarını da hep beraber burada belli başlıklar altında mukayese edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, öncelikle şunu ifade etmek isterim ki hem jandarma e, personelimizle hem emniyet personelimizle beraber vatandaşlarımızın da e, yakın ilgi ve desteğiyle Muş'umuzun bir huzur beldesi, sokaklarının en güvenli bir şekilde vatandaşlarımız en ufak bir korku yaşamadan gece gündüz gün her saatinde kullanması noktasında yoğun bir çaba içerisindeyiz. Ve bunu e, sokaklarda zaten sizler de hissediyorsunuz. Bizler de zaten büyük bir e, gururla vatandaşlarımızla şehrimizdeki huzuru hep beraber hissediyoruz. Bunun da devam etmesi, daha ileri noktalara taşınması noktasında büyük bir uyum içerisinde sizlerin de desteğiyle güzel bir çalışma sergilediğimizde siz buradan ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlarım, e, belli başlıklarda ilimizin asayiş, emniyet asayiş olaylarını değerlendirecek olursak, e, ilimizde iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında üç bin beş yüz altmış dört asayiş olayı meydana gelmiştir. Bu rakam iki bin yirmi üç yılında baktığımızda üç bin yedi yüz yirmi dokuz. Yani, e, önceki dönemdeki dokuz aylık döneme göre yüzde dört nokta kırk ikilik bir artış olduğunu sizlere söyleyebilirim. Değerli arkadaşlarım, bu olayların yüzde doksan beş nokta altmış ikisi aydınlatılarak faillerin yakalanması gerçekleştirilerek, e, büyük bir başarıya da kolluk mensuplarımız imza atmışlardır. Bu çalışmalar neticesinde üç bin altmış sekiz şahıs yakalanmış, bunlardan iki yüz doksan üçü çıkarıldıkları adli mercilerce de tutuklanmıştır değerli arkadaşlarım. İkinci konu başlığımız terörle mücadele olayları. iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında yüz on altı tem olayımız meydana gelmiştir. Bu rakam bir önceki yılda iki yüz elli beş idi değerli arkadaşlarım. Burada da yaklaşık yüzde elli dört gibi bir düşüş, e, meydana gelmiştir. Bu çok keskin bir rakam gibi gözükebilir. Bunun açıklamasını da şöyle yapabiliriz. Yani iki bin yirmi üç yılında yaşamış olduğumuz seçim sürecinde, e, bu tür terörle mücadele alakalı olaylarda biraz, e, bu sınıflamaya giren olaylarda biraz artış yaşanıyor haliyle. Dolayısıyla rakamlarımızdaki artış, e, bundan kaynaklanmıştır. Normalimizde bu seneki yakalamış olduğumuz rakamlar diyebiliriz. Bu anlamda da değerli arkadaşlarım, e, yüz on altı olayın yüzde yaklaşık doksan dördü aydınlatılmıştır. Bu çalışmalarda yüz on dokuz şahıs yakalanmış. Bu şahıslardan da on üç tanesi çıkarıldıkları adli mercilerce değerli arkadaşlarım tutuklanmıştır.
Yine ilimiz e, Van bölgesinden batıya giden, e, yani ülkemizin doğu batı, işte e, her neyse işte İstanbul, Afyon'a giden yollarında geçim güzergahı olması hasebiyle kaçakçılık olayları, insan ve diğer kaçakçılık olaylarında da hayati bir öneme sahiptir. Bu anlamda da değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi dört yılının ilk, e, dokuz aylık sürecinde ilimizde yüz doksan yedi kaçakçılık olayı gerçekleşmiştir. Bu rakam bir önceki yılda yüz kırk yedi idi. Kıyasladığımız zaman yaklaşık yüzde otuz dörtlük bir, e, artış, e, gözükmekte. E, değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi dört yılında, e, gerçekleşen bir yüz doksan yedi olayın tamamı aydınlatılmış, iki yüz otuz yedi şahıs yakalanmış, bunlardan üçü de çıkardıkları adli mercilerde tutuklanmıştır. Bazı konularda değerli arkadaşlarım, rakamlardaki artış bu konudaki yapılan planlı projeli çalışmalarında fazlalığını ifade eder. Aslında bazen de yakalamalarda, e, olumlu olarak da görmek lazım sayısal bir artış olduğu anlamda. Bu kaçakçılık olaylarında biz bu olaylarımızı bu şekilde değerlendiriyoruz. Yani arkadaşlarımızın bu konudaki yapmış oldukları başarılı çalışmanın sayısındaki artışa bağlı olarak da bu konudaki yakalamalarımız da artmıştır değerli arkadaşlarım. Yine bir diğer hassas bir konumuz, asla hem bakanımızın hem Cumhurbaşkanımızın her ortamda dile getirip bizden de sürekli söylediğimiz uyuşturucuya mücadele. Sokaklarımızı, yavrularımızı asla bunlara terk etmeyeceğiz. Bunlarla alakalı olarak da Muş'ta topyekün bir mücadele hep beraber içerisindeyiz. Değerli arkadaşlarım, rakamlara bakacak olursak iki bin yirmi dört yılı içerisinde ilk dokuz ayda Muş ilinde üç yüz doksan iki narkotik olay meydana gelmiştir. Bu rakam bir önceki yılda üç yüz kırk beştir. Ee, bu konuda yine tekrar söylüyorum, yakalamalara bağlı olarak yaklaşık yüzde on üçlük bir artış meydana gelmiştir. Ee, bu yıl, e, üç yüz doksan iki olayın gerçekleşen olayın tamamı aydınlatılmış. Dolayısıyla bunların tamamının failler yakalanmış. dört yüz altmış dokuz şahıs yakalanmış. Bunlardan da kırk bir tanesi çıkarıldıkları adli mercilerce değerli arkadaşlarım tutuklanmıştır. E, bu konudaki vatandaşlarımızın da hassasiyeti bizlere desteği de son derece mutluluk verici bir seviyededir. Bu konuda tekrar söylüyorum, vatandaş odaklı bir şekilde vatandaşlarımızın de, e, desteğiyle bu konudaki amansız mücadelemiz artarak da devam edecektir değerli arkadaşlarım. Bir diğer konumuz da gö-, göçmen kaçakçılığı. Değerli arkadaşlarım, bu konuda ülke olarak biliyorsunuz topyekün çok ciddi bir mücadele içerisindeyiz. Bu anlamda da bizlerin de sahada yeri geliyor İHA'lı SİHA'lı operasyonlarımız da oluyor. En ufak bir ihbarı, en ufak bir görüntüyü sonuna kadar hassas bir şekilde değerlendiriyoruz. Bu konuda da, e, bu konudaki teknolojik aletlerimizi de sonuna kadar kullanarak yakalama sayılarımızda da bir artış meydana getiriyoruz. Bunu da sizlere şimdi paylaşıyorum. Bu sene değerli arkadaşlarım yüz altmış yabancı şahıs ilimiz hudutlarında yakalanarak geri gönderme merkezlerine sevk edilmiştir. Ee, bu şahıslarla alakalı Artık organizatör diye tabir edilen yirmi sekiz şahısa da işlem yapılmıştır. Bunlardan altı tanesi de tutuklanarak cezaevlerine e, teslim edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, geçen sene bu rakamımız doksan altı idi. Dolayısıyla önceki yıla göre yaklaşık yüzde altmış altı gibi bir e, artış var. Yani şu an aynen Muş'ta olduğu gibi tüm illerimizin bu konuda yoğun bir baskısı olduğu için bizim daha önce hiç görüntü almadığımız, hiç geçişe söz konusu olmayan alanlarımızda da artık e, bu göçmenlerin ya da neyse kaçak girişlerin olduğunu tespit ediyoruz. Ve bunlara yapmış olduğumuz teknolojik imkanları da kullanarak operasyonlardan yakalamada artış olarak bu rakamlar önümüze çıkmıştır. Bu konuda da vatandaşlarımız da bize son derece yardımcı olucu e, davranışları da var. Onların da desteğiyle rakamlarımızda ciddi anlamda bir artış meydana gelmiştir. Değerli arkadaşlarım, bakanlık olarak İçişleri Bakanlığımızın en önem verdiği konuların başında da yargılaması yapılmış, ceza almış, hükmü kesinleşmiş, aslında cezaevinde olması gerekirken yakalaması yapılamadığı için aramızda gezen e, şahıslara yönelik. Artık ben bunlara suçlu diyorum çünkü suçlu olduğu mahkeme kararıyla da kesinleşmiş, hükmü almış. Şahıslara yönelik olarak yapılan operasyonlar. Bu anlamda Türkiye'de tabiri caizse bir yarış var. Tüm illerde önceki yıllarla kıyaslanamayacak derecede rakamlarda bir artış var. Ve buna bağlı olarak da sokaklarımızdaki asayiş olaylarda, e, bu şahısların karıştığı olaylarda bir gerileme var. Hırsız adam, görüyorsunuz, duyuyorsunuz yirmi kere, otuz kere, kırk kere. Çünkü o adamı eğer siz alıp cezaevine atmazsanız bu faaliyetini bu şekilde devam ediyor. Bunların toplumdan, sokaklarından çekilmesiyle beraber bu konuda da asayiş anlamında bir rahatlık da hissediliyor değerli arkadaşlar. Şimdi rakamlara gelecek olursak iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında sıfır ila beş yıl arasında hapis cezası bulunan ilimizde üç yüz seksen sekiz aranan şahıs, sıfır ila beş yıl hapis cezası olan, beş ila on yıl arasında hapis cezası olan yetmiş üç aranan şahıs, on ila on beş yıl arasında hapis cezası olan kırk şahıs, on beş ila yirmi yıl arasında hapis cezası olan yedi şahıs, yirmi yıl üzerinde hapis cezası olan dört şahıs ve yine ifadeden dolayı bunlar adli dosyaların tekamülü anlamında daha masum görüyoruz bunlar ama neticede adli süreci bir şekilde meşgul ediyor. bin on dokuz aranan şahıs olmak üzere toplamda bin beş yüz otuz beş şahıs yakalanmıştır. Bu rakam geçen sene bin dört yüz yetmiştir. Ee, bu anlamda yaklaşık yüzde dörtlük bir artış vardır. Fakat, e, hapis cezalı yakalamamızdaki oran bunun çok çok üzerindedir. Ee, biraz daha ifadede biraz daha denge vardır. Özellikle yakalamalı şahıslara karşı tüm birimlerimiz hem merkezde, emniyet ve jandarmada hem ilçede Kurmuş olduğumuz özel bürolarda çok ciddi ve sıkı çalışmalar yapılmakta ve ilimiz hudutlarında hapis cezası alıp da serbestçe gezen şahıs görmek kesinlikle ne vatandaşımız istiyor ne biz istiyoruz. Bunların ait olduğu yer cezaevi cezası çekmek üzere bunlarla alakalı da amansız bir mücadele içerisindeyiz. Sokaklarımızda bunlara asla yer vermeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Bir diğer hususta trafik kazaları. İlimiz malum dediğim çok işlek bir yol trafiği üzerinde, doğunun batı kavşağı üzerinde. Ee, e, dolayısıyla trafik kazaları ve karayolu güvenliği de bizim öncelikli uğraş alanlarımızdan bir tanesi. Değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi dört yılı içerisinde ilk dokuz ayda dört yüz otuz üç trafik kazası meydana gelmiştir. Bu kazalardan yedi yüz, kazalarda yedi yüz yirmi sekiz vatandaşımız yaralanmış, altı şahıs da altı vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bir önceki yıldaki ilk dokuz aydaki kaza sayımız üç yüz elli sekiz, yaralanma sayımız altı yüz altmış yedi, ölüm sayımız da üçtür. Ee, bir önceki yıla göre yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir artışımız var. Ee, bu sene bayram tatilinin uzun olması, işte mevsimsel şartlar vesaire, artık izahatla, yani bunu çok farklı şeyler izah edebiliriz ama maalesef yüzde yirmi yakında bir kaza sayımız artış olduğu da bir gerçek. Ölümlü kaza sayımızda hakeza rakamları sizler de takip ediyorsunuz. Bu anlamda vatandaşlarımızın bilinçlenme, bilgilendirme faaliyetlerini çok ciddi anlamda önemsiyoruz. Ee, devriye sayılarımız, radar uygulamalarımız, e, yani çok aşırı derecede artmasına rağmen e, bölgemizdeki karayollarının yapısı mı diyelim artık ne diyelim, vatandaşlarımızın e, bu konuda e, yani biraz tarım memleketi olmamız, özellikle belirli dönemde iş makinelerimizin yoğun bir şekilde traktörlerimizin vesaire çıkması mı diyelim. Bir de bölgemizin dışarıdaki aşırı gurbetçi yapısının da özellikle yaz aylarında yoğun bir şekilde bölgemize gelmesi, zaten halihazır bir trafik. Neticede yüzde yirmilik bir artışımız var. Bu konuda da arkadaşlarımızla beraber her toplantımızda kaza sayılarını, kaza yerlerini, oluş sebeplerini sürekli değerlendiriyoruz. Bu konuda yapılması gerekenleri sürekli gözden geçiriyoruz. Bu konuda yılmadan mücadeleye devam edeceğiz. Bu konudaki en büyük silahımızın da vatandaşlarımızın bilinçlenmesi, bilgilenmesi olduğunda farkındayız. Bu konuda inşallah sizlerin desteğiyle de artan bir şekilde bu bilinçlenme faaliyetlerimize devam edeceğiz. Yazmış olduğumuz trafik cezaları biraz artabilir. Vatandaşlar bu konuda hem mazur gelsinler hem de kusura bakmasınlar. Çünkü başka tedbirimiz yok. Aksi takdirde yollarımız hepsi maşallah havalanı seviyesinde, uçak indirim seviyesinde yollar. Vatandaş orayı görünce e, yani böyle bir Kontrollü bir şekilde gelmesinde maalesef başka türlü sağlayamıyoruz. O yüzden bunlarda aşırı hıza bağlı kazalarımızın da olmasından dolayı bu konuda radar uygulamamıza çok aşırı derecede arttırdık. Ee, yine değerli arkadaşlarım, dediğim gibi yani bazen de bazı izahatta zorlanıyorsunuz. Aynı yerde beş yıl kaza olmuyor, bir yılda üç yıl üst üste kaza oluyor. Yani e, ne bileyim yani hiç olmayan yerlerde bazen kaza da olabiliyor. Bunların e, yani oluş sebepleriyle alakalı analiz çalışmamız devam etmekle beraber vatandaşlarımızın güvenli sürüş konusunda da uyarılması ve ikazın eğitilmesini önemsediğimizde tekrar bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, son hususta sizlerle arz edeceğim rakamlarda siber suç, siber vatan diyoruz malumunuz olduğu üzere. Bu konuda da artık suç türleri o kadar çeşitlendi ki artık bunları internet ortamında, sanal ortamda da bu konuda suçun her türlerinde şahit oluyoruz. Bunların bir kısmını zaten sosyal medyada sizler de görüyorsunuz. Ee, bu anlamda da Muş'ta da gerekli kolluk birimlerimizi hassas bir çalışma içerisindeyiz. Bu kapsamda değerli arkadaşlar müdahale etmiş olduğumuz siber suçlar kapsamında toplam iki yüz elli bir olayımız meydana gelmiştir. Bu olaylarda yüz altmış dokuz şüpheli tespit edilmiş ve bu olaylar aydınlatılmıştır. Bir önceki yıldaki olay sayımız iki yüz altmış altı. Bu sene iki yüz elli bir, nispeten küçük bir azalış olmakla beraber ee, yani bu konudaki hassasiyetimiz de geçen seneyle beraber e, aynı oranda devam etmektedir. Bu konuda da tüm birimlerimizle beraber özellikle gençlerimizi, çalışanlarımızı, kadınlarımızı e, yani bu konuda bilinçlendirme, bilgilendirme faaliyetlerimizde ilgili kolluk birimlerimiz yoğun bir şekilde devam etmektedir. Bu konudaki mücadelemiz aynı kararlılıkla devam edecektir. Sonuç olarak değerli arkadaşlarım, inşallah yıl sonunda da yıllık karnemizi de sizlerin vasıtasıyla kıymetli hemşehrilerimizle paylaşacağız. Ben tekrar şu hususun altını çizmek isterim. Biz ne kadar her köşe başına polis memuru, jandarma personeli dikecek olursak olalım. Buna zaten mümkünatı yok. Her metrekare, her binaya bunu yapamazsınız. Bu konuda emniyet ve asayiş oradaki vatandaşlarımızın e, katkısıyla ancak güçlü bir şekilde sağlanabilir. Bu konuda her vatandaşımız duyarlı bir vatandaş olarak şahit oldukları kolluk müdahalesini gerektiren olayları bizlerle paylaşır ise ya da toplu alanlarda özellikle araç kullanırken yaya geçitlerinde vesaire, yani başkalarıyla beraber ortak kullandığı alanlarda daha dikkatli olursa bu konudaki rakamlarımızda çok daha büyük bir iyileşme gerçekleşecektir. Şu hususu tekrar söylüyorum değerli arkadaşlarım, Muşlu kardeşlerimizin suça karışma oranlarında biz dikkat çekici bir rakam görmüyoruz. İlimizin özellikle geçiş güzergahı olması hasebiyle bizlerin e, müdahale etmiş olduğu olaylar da çok ciddi bir rakamlar oluyor. Karayolu illerinde genellikle böyle durumlar söz konusu olabilir. Bu konuda da Muşlu vatandaşlarımızın bizlere olan desteğine tekrar teşekkür etmek istiyorum bu hususta. Özellikle onlara teşekkür etmek için söyledim. Bu anlamda gecenin her vaktinde Sizler de zaten sokaklardasınız. Bizler de sokaklara çıktığımızda görüyoruz. Şehrimiz ışıl ışıl, cıvıl cıvıl, canlı. Bu anlamda bu huzur demek işte. Yapılan tüm açıklamaların, yapılan faaliyetlerin yansıması budur. Bu konuda da değerli hemşehrilerimizin katkısı büyüktür. Arkadaşlarımız da zaten onların katkısını da görünce çok daha keyifli, çok daha iştahlı çalışıyorlar. İnşallah çok daha rakamların iyileştiği, çok daha huzurlu ortamlara ileride hep beraber kavuşuruz. Ben sizlerin vasıtasıyla tekrar tüm hemşehrilerime en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, tekrar sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.